Ben şu evleri alıp ama Iceborg'a mı geldik? E zaten bizim gittiğimiz yer Iceborg.
Evet. Mekana gidiyoruz.
Yani.
Dur beyin.
Mekan burası Hüso.
Beyin şu an. Hot Spring sandım.
Mekanı öğren. Yok yok.
Biliyorum biliyorum. Ben de buraya atlarım.
Bizim mekan. Yakınken hep buradayız.
Ya şu S on iki K'dan vazgeçemiyorsun oyun. Ama ikinciyi buldum.
A K M. D P. D P artı A K M. Peki Scar artı D P yapmadım mı? Scar artı D P'ye geçtik. Uf. M yirmi dört artı Scar'a geçtik. Nasıl oldu bu iş?
Lan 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 oyun.
Bahçede D P ve mermileri var bir sürü.
Görüşürüz.
İsteyen varsa
Onu alırım.
I got supplies.
D P artı dört yüz mermi falan var. Artı burada da bir tane kar var. Ben M yirmi dört aldım.
I got supplies.
İkisini de alayım. Allah Allah.
Şimdi buna bir yanaklık vardı az önce. Onu da bir dönüşte alayım.
Marked a location.
Ya işaret atma ya kendi kendine.
Atıyor atıyor oluyor öyle. üç seviye kask bul görevi var mıydı? Bitti mi hepsi?
Yok bitti bende.
Tamam. Ay, kaskı görünce aklıma geldi.
I got supplies.
O lazım değil. Onu Hüso alır. Ben de dışarıda yanaklık vardı, onu alırım. Tamam. Tamam. Yanaklık da okey. Karşı evlere gidebilirim artık. Bakayım. Kompansatör mü? Tamam. Dört tane daha bot bulsam da hepsini eve çekip vursam da hepsini öldürdükten sonra görevi tamamlasam da diye uzanan bir listem var böyle.
Lazer nişangahı da buldum.
I got supplies.
Drop Springs'in o tarafa.
Drop'u attı Hot.
Üç seviye kask buldum.
Ben de var.
Lan oyun.
Drop'a
Drop'a doğru koşalım mı?
iki yüz elli beş tarafında.
beş tarafında. Araç varsa hangarda alın.
Ben drop'a doğru koşayım.
Koşayım.
Başlayalım.
Ben abi şunu.
Bu ne esnemedir ya.
Oyun yapma ya.
Erken mi kaçsam ne yapsam?
Araba yok mu?
Bilmiyorum.
Aha ya.
Dikey tutamak lazım ya.
Ne zaman araba olduğu yerde araba yok.
Tamam, araba yoksa sıkıntı yok. Koşun bana doğru. Drop iki yüz elli beş tarafında.
elli beş size göre.
Size göre nasıl bilmiyorum da. Bana göre iki yüz elli beşte.
Yat.
Öf, bayağı da uzakmış ya. sekiz yüz metre geçti diyor ya.
Geçti.
Öf.
Çok uzakmış drop ya. Neyse hoplayalım bari.
Neyse, Hot Springs'i bir lootlayalım. Oradan gelin. Alan da o tarafta zaten. yüz yetmiş beş metre var daha alana. O maşallah.
Marked a location.
Orada
Orada drop var.
sizde metre bilmiyorum da.
Kaç metre?
altı yüz elli şu an bende.
İşte orada drop var. Az önce sekiz yüzdü, biraz daha koştum. Şuradan bir seviye çantayı kaparsak.
Marked a location.
Orada hala. Nerede bu sandıklar, nerede? Seviye bir çanta alsak fena olmaz ya. İyi ya, şu otomatik
Ya şu otomatik toplamayı kapatınca iyi oldu.
vallahi almıyor artık şu dandik kendi şeyini. Aha.
Sandık. Öf, bir üst seviye çanta çıkmadın mı buradan? Çıktı valla. Üç seviye
Seviye hücum yeleği var burada.
Bunu alırım.
I got supplies.
Ya çantam mı?
Bu enerjiyi full.
Oğlum ya.
üç x isteyen var mı? Burada üç x de var.
Bunu da alırım. Oyun.
Yok. Her şey eksikmiş bende valla.
Tepemize yakın drop attı. Gidelim mi?
Gidelim. Ee, neredeydim bu? Bir üç yüz metresi var ama. Şurada, şuraya düşecek. Şuraya düşecek.
Şuraya düştü.
Marked a location.
Şu jip
Burada da jip var. Jip alıp rushlayabilirsiniz.
Marked a vehicle.
jip drop biraz sağda.
Biraz solda.
Oo, tepe arkasına düştü.
Marked a location.
Loki
Serdar abi ka- kara yanaklık mı iyi yoksa mermi mermilik mi?
Location'ın arkası. Mermilik mermilik. Yanaklık tepmeyi azaltıyor. Mermilik hızlı şarjör dolduruyor.
Valla bende mermilik var.
Hmm.
Karda.
Ben, ben mermilik kullanıyorum sürekli zaten. Çabuk şarjör doldurunca iyi oluyor.
öbür
Öbür türlü uzun dolduruyor şarjörü. Tam sekmesi falan biraz şey yapıyor da.
az
Oluyor da.
Bu drop'a rushlayan olmuş mudur? Hadi bakayım, varsa da drop'a
Varsa da yanlış rushladılar.
şu an kimse yok. Şu an için. Ya da gittiler bile.
Aldılar.
Öğrenmenin tek yolu var.
I got supplies.
Dikey tutamak lazım mı?
Ya dikeyim var.
Hı
Hayır.
Groza çıktı.
hı.
Groza çıktı, Groza.
üç
Seviye çanta Groza.
Biri sıktı.
Ben sıktım ben. İşaret atacaktım.
Ha. Hı.
Groza mı çıktı abi? Bu oyun bitti ya.
Groza var.
Oo.
üç seviye bir çanta da burada var.
Geliyorum.
Marked an airdrop.
Üst seviye set de var içinde.
M dört olan varsa dipçik var burada.
Ha, dürbün lazım karaya.
Bak Groza varsa bu, bu oyun
Şurada.
I got supplies.
bitti bak.
Şurada dipçik var. İlk yardım kitinin yanı.
Dürbün lazım.
Dürbün mü?
susturucu
Yok. Groza'ya.
yalnız haberin olsun.
Ha, İlyas daha ölmemiş. Ulan seni ben vuracağım.
Gördüm, karşıdan biri koşuyor.
Ne diyor? Hı hı. Yargı dağıtan çocuk.
Kim o? Nereye ne dağıtıyor? Şimdi, şimdi ben onu bir dağıtayım da görsün.
Yalnız biri az önce biri bizi gördü, direkt yattı.
Vallahi şimdi gördü.
Hani nasıl gördü ben de anlamadım. Direkt yattı, sıkmaya başladı, vurdu.
Burada üçüncü seviye çanta var.
I got supplies.
Var ya.
Şey, e, sis bombası var mı?
Oha adama bağlı Uzi'yle geziyor.
Sis bombası alalım biraz. Bu elemana sis bombası lazım.
Bir tane var.
Alın sis bombası alın.
Bir de sis yok abi. Livik'te ben sis bulamıyorum.
Yo, çok çıkıyor, ben atıyorum ya. Üçer beşer çıkıyor, hep atıyorum. Enerjiniz bir de full gezin.
I got supplies.
Sürekli enerjiyi fullleyin. Enerjiyi fullemezseniz bizi fullerler. Benim set üç. Ağrı kesici çıktı.
Benim de S üç adrenalin işte.
Benim de üç.
Oh üç x buldum.
Tamam.
Ya kar doksan sekizde de olur mu ki?
Önümüzdeki evlerdeler büyük ihtimal gene. Ağrı kesici falan var, alın bunları. Önümüzdeki yer evlere dikkat edelim. Sağdaki evlerde olabilir.
Alana, alana girek de.
İşte dikkat edin ha. Alana da hep ters yerden giriyoruz ya.
Abi dürbün ver ya.
Hep tersten giriyoruz.
Dürbün ver.
Niye böyle şanssızız biz ya? Gerçi burası güzelmiş alana girerken. Dağ bayır, tepelik. Bu önümüzdeki evlerde biri olabilir derken.
Yapma.
Ya nereye yaptın? Geri zekalı herif ya. Allah'ın boşu seni. Ya Allah'ın boşu seni.
Okan alana gir Okan.
Kaya, orada kaya arkası.
Okan alana gir derken gerek kalmadı. Gene fark.
Ya yere yatmış yani. Böyle bir şey olamaz ya.
Gene fark etmedim.
Nasıl oyun oynuyorsunuz ya abicim siz ya? Nasıl oyun oynuyorsunuz siz ya?
Neyse fark etmedim.
Madem korkacağım bu oyunu niye oynuyorsun ya?